Sevgili arkadaşlarım, İndeks Akademi ailesine hoş geldiniz. Bugün size ders anlatmayacağım. Onun yerine mini mini bir tanıtıma geldim. Bilin bakalım neyin tanıtımı? Hanım hanım bunlar benim yavrularım şeklindeki video ders notum ve aynı şekilde onun abisi olan soru bankasıyla birlikte olacağız sevgili arkadaşlarım. Hemen bir tanıtalım bakalım video ders notumuzda neler varmış sevgili arkadaşlarım. Video ders notumuz ÖSYM'nin güncellediği her bilgiye birebir uyumlu olarak hazırlandı ve güncel notlarımızın önemli taraflarından bir tanesi de neydi? Hemen gösterelim sevgili arkadaşlarım. Ünitemizin, her bir ünitemizin başında bir genel görünüş haritası var. Bu genel görünüş haritaları sizin yolunuzu belirliyor sevgili arkadaşlarım. Yani ünitenin en başından en sonuna kadar her bir ünitenin konu başlığını görebileceksiniz. Hemen bir görelim bakalım bu ünitenin konu başlığı olarak nedir? Sevgili arkadaşlarım, şu an baktığınızda cümle analizi, cümle çeşitleri, anlamına göre cümleler şeklinde ünitelerin öncelikle bir genel görünüşünü veriyoruz. Ardından konuya fazlasıyla yetecek kadar, yani bir kitap boyutu kadar size bilgi veriyoruz ve bu bilgimiz size oldukça etkili olacak sevgili arkadaşlarım. Tabii ki yetmiyor. Sadece bir video ders notu değil, birebir videolarımızla uyumlu olması açısından da hemen sonlarına çözümlü sorular ekledik sevgili arkadaşlarım. Ünitelerin arasında, sonunda o üniteyle alakalı olarak önemli gördüğümüz ÖSYM'nin özellikle üstünde durduğu noktaları da ne yapıyoruz? Sizinle paylaşıyoruz. Video ders notlarımızın üzerine de minik minik boşluklar bıraktık ki eğer bir bilgi veriyorsak, ekstradan herhangi bir şey söylüyorsak not alınız diye. Gördüğünüz üzere sayfalarımızın içerisinde fazlasıyla örnek var. Yani bunu çalışan bir arkadaşım, hocam ben bu video defteri neden alayım dediğinde ekstra bilgi yüküne gerek yok. Sadece burayı çalışarak ÖSYM'nin tüm sınavlarında oldukça başarı elde edebilirsiniz. Şimdi geliyorum hemen. Tabii ki onun bir boy üstüne gelsin bakalım. Hanım hanım bunlar benim yavrularım dediğim ikinci eserime. Arkadaşlar oldukça önemli bir eser. Neden? Ben yazdım diye demiyorum. Sebebi şu: içerisinde bir video seyretmiş kadar ya da birden fazla video seyretmiş kadar bilgi var. Bu kitabı hocam neden alalım? Neden yazdınız? Sevgili arkadaşlarım, videoya ulaşamasanız bile içindeki çözümler oldukça detaylı ve sadece çözüm de değil sevgili arkadaşlarım. Üniteleri, ÖSYM'nin en sevdiği üniteleri ne yaptık biz? Başlıklandırdık, hücrelendirdik ve Bunların detayına indik. Hocam, ÖSYM'nin sorduğu sorulara göre mi hücrelendirme yaptınız? Evet, biz ÖSYM'nin tüm sınavlarını açtık ve dedik ki şu an her sene bu soru kesinlikle gelecek. Bunu hücrelendirelim. Her sene bu soru gelmeyecek. Bunu hücrelendirmeyip diğer ünitelerle birleştirelim şeklinde gösterdik. Örneğin arkadaşlarım, burada çözümlerin ayrıntılı olduğunu görüyorsunuz. Dil bilgisi bölümüne gittiğimiz zaman da orada ne var biliyor musunuz? Dil bilgisini unuttuğunuz noktalarda hemen altında çözümlerinde bilgi veriyoruz. Diyoruz ki mesela şu çözüme hemen bakmalısın. Altında küçücük bir bilgi, küçücük bir nokta veriyoruz. O konuyla alakalı size ne yapıyoruz? Mutlaka ekstradan bilgi veriyoruz sevgili arkadaşlarım. Dil bilgisini unutan arkadaşlar aynı zamanda üniteye dönmeden o çözümü okuyarak da bilgiyi elde edebiliyor. Örneğin bir çatı konusunda etken fiilin ne olduğunu unuttuysanız ve o bir karma soruysa anında etken fiili altında görebiliyorsunuz sevgili arkadaşlarım. Tabii ki de böyle yetmedi. Aynı zamanda en son ünite sözel mantık, sözel mantığında tablo oluşturulması nasıldır, adım adım nasıl gidilir şeklinde ünitelerimizde fazlasıyla göreceksiniz. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Paylaşalım, alalım, satalım ve herkese can verelim diyorum. Kendinize dikkat ediniz.